Anne konuşmamız lazım.
Aysel kaza yapmış.
Hiç vaktim yok Aslan. Vakfın yemeğine yetişeceğim sonra.
Sana kaç defa dedim bak bu işin ucunu bırak diye.
Benlik bir şey yok oğlum. Her şey Allah'tan.
O Cihan Efendi'yi de saldın üzerimize. Vallahi bravo ya. Anne tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi Aysel'e mi musallat olmuş? Vallahi hiç boş geçmiyor yani. Asıl bravo ona.
Biz akşam kızlarla piste gidiyoruz.
Olmaz.
Şaka mısın anne ya? Herkes gidiyor okuldan.
Sen gidemezsin. Çağır o arkadaşlarını buraya, ne halt edeceksiniz gözümün önünde edin. Üstüne de kapalı bir şey giy. Fındık kadar göğsün var. Her tarafını teşhir ediyorsun.
Ne diyorsun ya?
Ya bana bak. Şu kızla şöyle konuşup özgüvenini kırmasana fındık mındık. Ne ayıp şeyler bunlar. Zaten takık biliyorsun. Anne. Anne. Kafamda 1000 tane iş var. 1000 tane iş var kafamda. Şu Aysel meselesi artık senin işin. Ne yap et. Bu işin büyümesini engelle, bizim yakamızdan düşür. Bir kez daha söylemeyeceğim sana.
Devini hiç sormuyorsun nasıl geçti diye.
Devini soruyorum. Nasıl geçti anne? İyi mi geçti?
Çok aradın mı bu kızı?
Yo. Uçakta karşılaştık.
Çok dobra, açık sözlü bir kız değil mi?
Öyle.
Yalnız dobralıkla terbiyesizlik arasında küçücük bir çizgi var. Onu da bildin mi? Bir defa bu kız bizim hayatımıza ayak uyduramaz. Hele o ailesi, o nasıl bir rezillik ya? Yani böyle aile mi olur?
Bana bak Zeyno, sabrım taşıyor, çıldırtma beni.
Doğru söylüyorsun. Aile dediğim böyle olur. Dur. Ne oldu abla?
Kaya'yı tokatlamış yine.
Aa, öyle yapılır mı kız?
Kızım?
Konuşsun o zaman o da artık. Salak gibi susmasın.
Zeynep. Çok ayıp.
Bana ne?
Bana bak, parçalarım seni ha. Kayacığım geliyorum bebeğim, tamam.
Aslan,
Hı.
elini tuttuğun kadın kimliğindir. Yani seni yansıtır. Sen bu kızı eşinin, dostunun meclisine nasıl sokacaksın?
Annem, benim Devin'i sokamayacağım hiçbir meclisi yok. Soykanların sofrası dahil.